Balık ve yükselen balıklar arkadaşlar merhaba. Şimdi ayın 21'ine kadar zaten sahne sizin. Siz balıklar ne kadar planladığınız, programladığınız iş varsa artık sahneye koyuyorsunuz. Ben buradayım diyorsunuz. Çünkü ay içerisinde Mars ve Venüs de balık burcuna geçeceği için artık siz kendinizi bazı şeylere ne kadar feda ettiğinizi gördünüz. Artık çoğu şeyi idealize ettiğinizi ama bunların yanlış olduğunu gördünüz. Bir tık öfkelenmeler olabilir kendinize. Öfkelenmeden feda ettiğiniz konu her neyse oralarda biraz farkındalığınızın uyanması bizim için çok kıymetli aslında. Ne olacak? Biraz daha kendinize kıymet vereceksiniz. Yeni eğitim olabilir, yeni bir ilişki olabilir, dış görünümünüzde bir değişim olabilir ama bunları yaparken bağışıklık sisteminize de ayakta tutmaya, oralara dikkat etmeye de özen gösterin lütfen. Ay sonu bir dolunay yaşayacağız ve bu dolunay bir ay tutulması arkadaşlar. Ay tutulmaları bizim için çok kadersel olduğu için onu ayrıca bir videoda uzun uzun anlattım ama sizi bu tutulmada ortak kazançlarınız etkileniyor. Yani bazı ortaklıkları bitirebilirsiniz. Bazı çalışma arkadaşlarınızla ayrılmanız söz konusu olabilir. Eşten gelen nafaka durabilir ya da vergi borcunuz çıkabilir, bankadan kredi başvurmuşsunuzdur, krediyi ödeme ile ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Ya da ay tutulmaları biraz duygu iniş çıkışlarıdır. Sizin bilinçaltınızı deşebilir. Ne demek? Bilinçaltında bastırdığınız bazı sıkıntıları su yüzüne çıkartıp size artık şifalandır da diyebilir. Bu anlamda astroloji danışmanlığı size şiddetle tavsiye ederim. Farkındalıklarınızı arttıracaktır. Ayın 21'inden sonra ise gündeminizde maddi kazançlarınız var. Biraz daha kazanmak aslında kendinize yeni kazanç kapıları açmak, gelirinizi arttırmak için yeni fikirler olacak, yeni bir enerji olacak. Aslında biraz bu taze bir kan gibi düşünün, sizi o alanda hareketlendirecek. Ay içerisinde de Mars ve Venüs'ün Balık burcuna geçtiğini zaten videonun başında söyledim. Bu anlamda kendinizi çok sorgulamadan, suçluluk psikolojisine girmeden ve kurban bilincine girmeden sakin sakin farkındalıklara vararak bitirdiğiniz bir ay olsun lütfen. Görüşmek üzere.